Herkese merhaba. İnternette sevimli hayvanlarla her zaman bir sürü video olduğunu fark ettiniz mi? Elbette her birini çok seviyoruz ama bugünkü video köpekler hakkında. Neden bu kadar iyi yetiştirildiklerinden bahsedeceğiz. İnsanla iletişim kurabilen ve gerçekten inanılmaz şeyler yapabilen bu dört bacaklı yaratıkların gerçekte neler yapabileceklerini göreceğiz. Hadi başlayalım. Köpekler de sörf yapmaktan kaçınmamışlar. Bu hayvanların aslında okyanusları fethetmek için tahtanın üstüne çıkmasına inanmak gerçekten zor. Farklı kategorilerdeki 4 farklı alanda köpekler arasında bazı rekabetler var. Burada her şey adil. Büyük köpekler büyüklerle rekabet ediyor ve küçük köpekler küçük olanlarla. Hazırlıklar tamamlanır ve genellikle GoPro kameralar eklenir. Böylece köpekler sörf yaparlar. Kayıtlar sayesinde yüzünüzde tebessümle sevimli dostlarımızı izleyebilirsiniz. Ve diğer köpekler yeteneklerini antrenman ve yarışmalarda gösterseler de bu sevimli köpek Guinness Rekorlar kitabına girdi. Çünkü bu Pomeranian ön ve arka ayakları üzerinde oldukça uzun süreler boyunca yürüyebiliyor. Elbette bu becerilerini geliştirmek için eğitimcisiyle uzun süredir çalışmakta. Ama bugün listemizdeki diğer tüm köpekler gibi sevginizi ve elbette beğenilerinizi hak ediyor. Belki de dostunuz uzun zamandır sizinle bir paraşüt altında zaman geçirmeyi hayal ediyordur. Evet, cefakar dostlarımız bu hakka sahip. Boşuna doğa sporlarında değinmedik. Gökyüzünde tüylü bir arkadaşınızla küçük bir uçuş yapmayı düşünmez misiniz? Bunun imkansız olduğunu mu söylüyorsunuz? Bu köpek bu dünyada hiçbir şeyin imkansız olmadığını düşünüyor. Eğitmeninin tüm güvenlik önlemlerini alması sonrası dalışa geçiyorlar ve yeryüzüne sağ salim iniş yapıyorlar. Eğitmenine göre bu serbest atlayışlar köpekle arasındaki bağı güçlendiriyor. Bu videoda polis servislerindeki eğitimli hayvanların her zaman bazı zor görevlerin olduğunu ve bu nedenle hazırlıkların da yüksek seviyede olması gerektiğini izleyebilirsiniz. Engel kursu her köpeğin tepede yüksek artışlarla başa çıkması gereken bir zorluklar kümesidir. Merdivenlerden aşağı küçük bir deliğe atlıyorlar. Polis servisindeki bu tüylü hayvanların hepsi engelleri zorlaştıran inanılmaz yüksek hızla tüm engelleri aşma yeteneğine sahipler. Bu tür engel kursları sadece özel hizmetteki işler için değil.
Zaten köpeklerin farklı spor dallarında yarışmış olduğunu biliyoruz. Ancak birçoğumuz bu hayvanların hangilerinin daha güçlü bir ısırma gücüne sahip olduğunu ve elbette kavgalarda ne kadar güçlü olduğunu kontrol ettiğini biliyoruz. Chihuahuaların ısırmasının ne kadar güçlü olduğunu, köpeklerin en fazla sıçrayan köpekler arasında en güçlü olanı belirlemek için en yüksek sıçramayı yapmasını ve asılı nesneyi dişleriyle tutması gerekiyor. İnanması zor ama bazı köpekler bu konumda 2 dakikadan daha fazla kalabilirler. Bu hayvanların uysallığına ve eğitimine başka bir örnek. Evcil hayvanlar çok aç olsalar bile kendilerini disiplinle kontrol ediyorlar ki eğitmenlerinin emirlerine kadar beklediklerini ve yemeye başladıklarını biliyorlar. Bu disiplini sadece usta eğitmenler sağlayabilir. Bu videoda yemek yemek isteyen daha birçok köpek var. Hayvanlar aç ve bunu gözlerinden görebiliyoruz. Her bir kaseyi nasıl incelediklerini görüyoruz. Ancak hiçbiri diğerlerinin önünde yemeye başlamıyor. Ve ustalarından neden yiyecek kapmadığını soruyorlar. Çünkü onlar çok eğitimli köpekler ve özel bir şekilde eğitildiler. Ve bu görüntüye baktığınızda kendi kendini kontrol etme hakkında biraz daha fazlası. Sadece modern toplumda evcil hayvan eğitimine ne kadar çaba harcandığını hayal edebilirsiniz. Ne yazık ki tüm insanlar bu şekilde davranmayabilir. Ancak evcil hayvan eğitimi burada bitmiyor. Köpeklerin spor dünyasında gittikçe daha fazla ortaya çıkmaya başladığını biliyor musunuz? Bugünlerde köpek sporları dünyada çok daha hızlı olarak yaygınlaşıyor. İlgilenen tüm köpek sahiplerinin başvurabileceği turnuvalar düzenlenmekte. Turnuvalar sonucunda kazanan köpeklere kupa ve madalya gibi ödüller var. Hadi bu dört ayaklı sevimli dostlarımızın ne tür sporlarda başarılı olduklarına birlikte bakalım. Tokyo'da yaşayan bu köpek futbol oynamayı çok sever ve kaleci olarak görev almaktadır. Atletik disiplinden taviz vermeyen sevimli dostumuz her gün en az 15 dakika antrenman yapmakta. Bu spor aşkı ve disiplini Sharma isimli köpeğe 2015 yılında muazzam bir başarı getirdi. Sharma bir dakika içinde 14 sevimli pati darbesiyle tüm atışları kurtardı. Ve bir dakika içinde en çok kurtarış yapan köpek olarak Guinness Dünya Rekorları kitabına girdi. Böylece ismini ölümsüzleştirmiş oldu. Jumpy ve Dash isimli bu sevimli köpeklerle tanışın. Bu köpekler yalnızca emirlere uymakla kalmaz, aynı zamanda eş zamanlı olarak hareket ederler. Böyle bir şovu yalnızca özel bir performansta görebilirsiniz.
Ve köpekler görünüşte çok kolay bir şekilde söylenebilen her komutu yerine getirmekte. Köpek düşkünleri bu yüzden bugün bu sevimli kuçuları internet yıldızı haline getirdi. Ve onlar hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız onlarla ilgili birçok farklı video bulabilirsiniz. Bu arada eğitimlerinden bu küçük bölüme bakmanızı tavsiye ederiz. Bu da parkur yapan bir köpek. İnanılmaz derecede havalı bir şey. Çok uzun bir süre boyunca bize bu kadar iyi sonuç göstermek için eğitilen hayvanın pek çok insanın yapamayacağı hareketleri dahi ustalıkla yapabilmekte. Ve pitbullların yaptıklarına baktığımızda hayvanların gözlerine daha az bakmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Onunla karşılaştığınızda ne olabileceğini asla kestiremezsiniz. Eğer bir köpeğiniz varsa o zaman buraya iyi bakın. Belki evcil hayvanınız parkta yürüyüş yapmaktan daha uç bir şeyler istiyordur. Dilini dışarı çıkarmış bir şekilde araçla seyahat ederken size ne söylemek istediğini hala anlamayabilirsiniz. Otto adındaki bu bulldog'un sahibi köpeğindeki cevheri keşfetmiş olacak ki profesyonel kayakçılardan daha iyi kayıyor. Hatta 30 kişinin oluşturduğu bir tünelde insanların bacaklarının arasından hızla geçiyor. Bırakın çarpmayı, en ufak bir temas bile etmiyor. Otto üstün kaykay becerisiyle Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı. Pek çok hayvansever köpeklerini yarışmalar için eğitmekte. Bu tür yarışmalar için yüksek rekabet gösteriliyor. Örneğin bu tür organizasyonlara katılmaya yeni başlayan evcil hayvanlar önce özel bir eğitimden geçiyor. Bir köpeğin bu zorlu görevlerle başa çıkabilmesi için vücudunu iyi kontrol etmesi gerektiğinden çok basit olduğunu ve hepsini başarabileceğini düşünmeyin. Köpeklerin çok zeki hayvanlar oldukları büyük bir sır değil. Bu nedenle bu tüylü yaratıklar kolayca eğitilir ve insanın en iyi arkadaşı olarak adlandırılır. Bu yüzden eğer sahipleri aniden köpeği beslemeyi unutursa farklı durumlarda kendi çözümlerini üretebilirler. Sahibine kendisi için seve seve hatırlatıyor ve çok uysal görünüyor. Hayvan sakince mama kabını dişleriyle tutarak adama yaklaşıyor. Tabii ki hareketinin hızının açlığın derecesine bağlı olup olmadığını bilmiyoruz. Ama burada her zaman çok uysal davrandığı görülüyor. Frisbee'leri inanılmaz bir hızla yakalayan başka bir tüylü sporcu bulduk. Hareketlerin hızı, zıplamanın yüksekliği ve isabetlerin doğruluğu gerçekten hayranlık uyandırıcı. Köpeğin olağanüstü yetenekleri var. Bu frisbee'lerin hareketlerini takip etmek için yeterince vaktimiz bile yoktu.
Hayvan onları çoktan yakaladı. Neden konuşuyoruz ki? Bu dört ayaklı sporcuya kendi gözlerinizle baksanız daha iyi olacak. Sizlere köpeklerin insanların en iyi arkadaşı olduğunu söylemiştik. Bu ifadeyi açıklamak için farklı sebepler sunabiliriz. Ancak bu hayvana her zaman güvenebilirsiniz. Gösterilerden birinde çoban köpeğinin sahibine olan bağlılığı ve sadakati gözler önüne serilmektedir. Köpeğin itaatkar bir şekilde partnerini takip etmesi ve herhangi bir şekilde sırayı bozmaması, onun ardından bazı hareketleri tekrar etmesi gerçekten muazzam. Ayrıca yeterli eğitimle bu sevimli dostlarımız tıbbi yardım da sağlayabilir. Köpeğin kalp masajı ve suni teneffüsü çok iyi bir şekilde yapması gerçekten takdire şayan.